Merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Call of Duty Modern Warfare ikinin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Evet, devam ediyoruz. Northeastern ha. Ulan yine mi bir önceki şeyin fragmanını veriyor ya?
We're sorry. All lines are busy at the moment.
Ha yok.
Please hang up and try again later.
Alt yazı yok. Ha. Tamam tamam tamam.
Troops already stretched to the breaking point.
The Russians must have copied the A C S module. Got the key to every lock in America.
And they're killing a thousand Americans for every dead civilian in Moscow. Looks like we're all out of friends.
I know a guy. Let's find a payphone, if they still exist.
All we got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
That's all we've got.
Zindanda mı?
If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree.
Esir mi alınmış acaba Makarov? Şimdi Roach olduk herhalde.
Sir, the militia's closing in.
Arı kovanı.
Almost two hundred of them, front and back.
We're gonna have to fight our way to the L Z.
Başlıyoruz.
Let's go.
What about Rojas?
Ana neredeyiz lan biz?
Works for me.
Nikolai! We're at the top of the favela, surrounded by militia.
Lan sen Boğaz'a benziyorsun biliyor musun?
Bring the chopper to the market. Do you copy? Over.
Nikolay mı?
Everyone get ready. Lock and load.
Nikolay nerede? Aa Nikolay şeyde Gazete dörtte vardı. Hadi. Geber geber geber. Ha. Silah süper bu arada ha. Bak şimdi ne yapacağım bak. Oo şey var lan. Ne onun adı? Glock, Glock. G on sekiz var burada adı. Adam, adam nerede? Neyse bunu alayım daha iyi. Çok süper bir atmosfer var, ben direkt alıyorum. Allah bismillah. Lan çık. Ha hayır. Oha nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Nereden vuruyor? Niye vuruyor? Neden vuruyor? Niçin vuruyor? Öl lan öl öl öl. Ha. Destek sağla. Tamam yanındayız zaten. Yanındayız oğlum. Terk ettiğimiz yok seni. Üf. Nereden vuruyor bunlar ya? Şuraya bir bomba atsam acaba? Oy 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 başıma gelenler vay başıma gelenler vay. Ta nereye attı bak. Şuraya çıkacağım ben. Çıksana. Çıkmıyor. Çatıda milisler var.
Oha, aşağı atla, atlarken vurdum onu, ne yaptım? Hep çatıda yine vuracağız o zaman. Ölseniz oğlum ya. Vuramadım ki ha. Vurdum. Headshot. Şurada vardı adam galiba. Yokmuş. Güneydoğu'ya ilerliyorlar. Kim vuruyor lan? Şunu patla. Silah süper yalnız, biliyor musun? Oy. Anam. O ne lan öyle? Adam nerede? Ay kastı. Geberdi. Gebermemiş. Üf ya. S. Yuh ananın küllağını. Ta nereye attı be? Yalnız silah güzel, harbiden beğendim silahı da. Hani nerede? Üf ya. Çatılarda vuruyor. Şu taraftan saldırsak acaba olur mu? Bu taraftan buraya. Olmazmış. Ehe. Roach Roach Roach. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Ben şunları bitireyim de. Konuşacak laf bulamadım çünkü. Of. Vurma. Ana. Lan hızlı ve öfkelideki şey heykel. Vurma lan. Değil mi? Kırılıyor mu? Çünkü böyle şeyde kırılıyordu da Just Cause'da. Heykeli sıkıyorsun, canı gidiyordu. Ya bak. Bıçakla öldürmezsem neyim seni? Yalnız şey var. Bomba var. Çık aga. Çık. Nasıl çıkacağım oraya? Onu bıçakla öldüreceğim bak. Aa, araba. Lan.
Nerede? Öldürdüm. Seni de öldürdüm. Seni de öldürdüm. Seni de öldürdüm. Seni de öldürdüm. Senin önünde. Önümde. Çık. Çık. Tehlikeli burası. Çık anam. Kim vuruyor? Tepedeymiş. Kaç buradan kaç. Öleceğim ben. Öleceğim. Hayvan gibi öleceğim. Sonra en başa atacak diye ben söyleyeceğim ya. Kaçmayayım ya da. Ghost var orada. Bizim adam. Of. Kapı nerede? Kapı nerede? Bu mu? Burası kapı değildir o zaman. Üf, adamlara bak, adam kaynıyor. Her yer adam yiyor. Ana tepede var, tepede tepede. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Nerede? Ne ara öldürdün lan? Ghost. Senin yalnız masken süper biliyor musun? Sen kim? Chino. Tepeden yardırıyorum ben. Öldün mü sen? Ölmüş. Anam. Adam dibimde yalnız yani, adam dibimde. Gelsenize lan siz. Ulan bir de deney deneyimli olacaksınız lan. Adamın dibinize giriyorum ben sizin. Biraz Glock'la dalayım. Vuramadım ki. Üf ya. En azından kaydedildi oyun değil mi? Yani değil mi? Kaydedilmesi lazım artık. Glock. Nereden vuruyordu o? Bizim adammış o. Ne? Market mi? Burada marketin ne işi var? Gelsenize. Chino. Chino Crysis ikide vardı. Evet. Hayır, ölmeyeceğim, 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 öldüm, ölmedim. Ölmedim. Anam öleceğim. Ölüyorum. Kim vuruyor lan? Kim vuruyor? Kim vuruyor lan? Öldürdüm. Ah. Hayır. Lan niye böyle pusuyorsunuz ki? Niye pusuyorsunuz ki? Hayır, niye? Amacınız ne zaten? Öldümü, öldümü, öldürmeye mi şey yapıyorsunuz beni? Öldüreceğinizi mi sanıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz yani? Ha? Sen de var. Kaç kaç abi kaç ya.
Heh, geri geldim. Annem birden odaya daldı. Pazara gidiyormuş da onu söyledi. Şimdi gitti yani. Evet, devam ediyoruz. Öl lan. Öl şerefsiz. Ana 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 anam anam anam. Anam ölme. Neredeniz? Oha, üçü birden öldü lan. He, nereye? Ölün lan. Ölün lan şerefsiz. Buram ben kaseye atma ya. Kaseye atma, belanı sikerim. Vuş. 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 Vay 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 vay. Sen de öl. Sen de ana. Lan bıçaklayacağım diye var ya öleceğim, ölüp gideceğim burada ya. Lan ben daha gencim ya. Lan sen de öl. Sen de öl, öldüm öldüm. Bıçaklayacağım diye öldüm ya. Bıçaklayacağım diye öldüm. Of, of ya. Lan ne güzel var ya. Hayır hayır, bu sefer ölmeyeceğim. Destek sağlıyorum. Tamam, destek sağlıyorum işte. Yarım saatten beri sana destek sağlıyorum. Sen niye habire destek sağlıyorsun ya? <gasps> Vurdum. Allah'a vurdum. Oha hayvan. Hayvan şey attı. Ulan burada arabayla gelmedik ki. Arabayla gelmedik ki. Ne füze atıyorsun sen ya? Acımasız köpek. Şuradan gelecekler. Öldür abi, öldüremedim. Şuradan geliyorlar. Gloom nerede benim ha? Aa! Oha! Oha! Oha, hakikaten oha ama. Anam arkada da var. Anam arkadan geliyorlar. Oha, arkadan vuruyorlar ama bunlar ya. Kaç abi kaç ya, arkadan vuruyor bunlar. Of, açık hedefim ben şu an. Ana, ah, salak öldü ama. Öldürdüm. Bir kişi varmış zaten. Yine mi bomba? Silahın sesi güzel ha. Şu silahı alayım yalnız ha. F aldım. Nereden vuruyorlar? R P G mi? Ha, burası. Attım, ölür o. Ölür o. Ölmezse ayıp eder.
Kesin ölmedi ama. Ölmemiş piç. Anam arkana. Anam. Allah belanı versin. Oha be abi. Sen gel. Tamam. Ulan sen miydin lan? Oha yanda. Lan siz niye ölmediniz ki? Öldün mü? Aferin. Oha. Hah. Çüş. Sen de öl yerde. Ha buradan dal dalacağım ben. Attım ama. Yuh lan kaç kişisiniz? Ölür o. Ölür, arabanın arkasında o. Ölmedi ama. Nereden buraya? Hayvan oğlu hayvana bak. Şuradan ateş etti. Çıksana lan. Şurada vardı galiba. Ya siz yanımdakiler bir, bir iş arıyor musunuz acaba? Siz de benim gibi dalsanız zaten. Geçsene. Uf. Uf. Şuraya aslında ne güzel grafiti yapılır ha. Yapayım mı? Anam patlıyor. Tamam patladı, o, o artık tehlike arz etmiyor. Nereden vuruyor? Anam lan. Anam kaç kişi lan bunlar? Atsam herhalde on beş kişi ölür. Şu tavukları öldürek lan. Öldünüz mü? Seni böyle kafandan alırım işte şerefsiz. Seni de kafandan aldım, seni de kafandan alırım. Alamadım kafasından, vücudundan gitti o. Bu ne? Silah gördüm bir tane, çok güzel bir silah gördüm. Dragunov, al şunu. Dibime geliyor gerizekalı. Onun kafasını alamadım. Kim vuruyor?
Kafasını aldım. seksen beş metre varmış. Hadi bakalım. Tepede gerizekalı, tepede öldü mal öldü, ben öleceğim şu an, ben öleceğim. Kaç. Kaç abi kaç kaç, beni korursanız lan gerizekalılar kaç. Kaçtım tamam. Niye geri kaç dedim ki, kaçtım hadi kaç dedim ama. Niye kasıyor bu? Of. Silaha gel. Ana. Oha hayvan. Uy. Uy. Çık lan. Anam öleceğim. Yalnız bu adam öldü mü ya? Yazık be. Geçsene. Under non under ne yazıyor lan? Undertone. Nerede? Ya bir siz de susun be. Susun lan. Anam vuruyor. Ölsene gerizekalı. Sen de öl. Şimdi onu çıkarıp yemek lazım. Azıcık böyle ölüyor mu acaba? Bu gerizekalı ne yapıyor? Baba mala bak bak. Bak gerizekalı. Vurdum. Salak. Kendi kendine düşüyor bu. Mal. Sen de geber. Size bomba atsam hepiniz ölür müsünüz? Bak. Hepsi ölmedi. Nasıl sağ kaldınız lan? Nereye? Undertone. Vay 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 vay. Nikolay bizim uçak lan o. Ne oldu lan, birden karardı hava sanki. Hadi hanımlar. Sen, sen bizi kime hanım diyorsun lan? Mactavish nerede? Senin var ya ağzına yüzüne. We will not rem ne? Vazgeç vazgeç noktada buluşalım. Allah belanı versin lan, niye gidiyorsun? Takip et. Sen bize hanım demiştin reis. Bu yoldan mı? Buradan gidiliyor mu? Kimin resmi lan bu? Ha. Oha. Ha tamam çıktı tamam. Çok fena koşuyoruz lan yalnız var ya. Kaç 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 abi. Ana. Of. Düşüyorum. Tut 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 gerizekalı tut. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Of geliyorlar. Düzinelerce.
Lan yine niye? Niye peki hep ben düşüyorum ki? Silahım yok. Silahım yok ki. Nereye gidiyorum? Ben nereye gideceğiz? Oraya mı? Anam arkamda, arkamda, hepsi arkamda, arkamda. Tamam hadi, tamam hadi hadi. Hadi. Bekleyin lan beni. Geliyorum gerizekalı, geliyorum mal. Ananı sikeyim, nereye bak? Nereye atlayacağım ki ben? Nereye atlayacağım oğlum? Çatılara atla, güneye doğru gel. Arkamdalar değil mi? Arkamdalar değil mi? Arkamdalar. Of, arkamdalar. Arkamdalar vallahi arkamdalar. otuz saniyem var. Buradan nereye atlayacağım? Heh. Tamam geliyorum. Hayır. Of. Bekle beni. Bekle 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 bekle. Atladım. Atladım. Git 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 git. Çabuk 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 çabuk. Öleceğim vallahi öleceğim. Ölmedim değil mi? Atmosfere gel. Atmosfer. Vay anasını be. Bitti görev değil mi? Bitti değil mi? Bitti bitti. Hadi bitti de bana. Bitti de bana. Bitti bitti. Hadi görüşürüz beyler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.